Çalışmalara baktığımızda son otuz kırk yılda ergenlik yaşı ile ilgili çok önemli bir değişiklik olmamıştır. Ama günlük pratiğimizde baktığımızda özellikle obez kız çocuklarında ergenlik yaşı biraz öne kaymıştır. Ergenlik yaşında öne kaymayı da çocukluk çağı obezitesinde artışla ilişkili bulmaktayız. Çevresel faktörlerin ve gıdaların erken ergenliğe neden olduğu konusunda kanıtlar yetersiz. Bu konular hala araştırılmaktadır. Ancak ailelere söyleyebileceğimiz şeyler çocuklara mevsimde gıdalar vermeleri, kimyasallardan, özellikle plastiklerden ve böyle kozmetik ürünlerden çocukları uzak tutmaları gerekmektedir. Ergenlik çocukluktan erişkinliğe geçiş dönemidir. Vücutta ruhsal, hormonal ve fiziksel bazı değişiklikler olur. Kızlarda ergenliğin ilk bulgusu meme büyümesidir. Erkeklerde ise testis volümünün büyümesidir. Kızlar ve erkekler farklı zamanlarda ergenliğe başlar. Kızlar ortalama sekiz yaşıyla on üç yaş arasında, ortalama on yaşında, erkekler ise dokuz yaşla on dört arasında ergenliğe başlar. Yani ortalama on bir on bir buçuk yaşlarında ergenliğe başlamaları normaldir. İklim değişiklikleri, beslenme, fiziksel faktörler, bunlar ergen ve özellikle genetik faktörler ergenliğin başlamasını etkileyebilir. Özellikle mesela ağır spor yapan gençlerde, çocuklarda ergenliğin biraz daha ileri kaydığını görebiliriz. Kızlarda ergenlik iki ile ortalama iki ile dört yıl kadar, erkeklerde ise üç ile beş yıl kadar sürmektedir. Ergenliğin erken başlaması gibi beklenenden daha hızlı ilerlemesi de bir hastalık göstergesi olabilir. Bu gibi durumlarda da hekimlerin müdahale etmesi gerekmektedir. Erken ergenlik özellikle kızlarda sekiz yaşından önce meme büyümesinin olması, erkeklerde ise dokuz yaşından önce testis büyümesinin olmasına erken ergenlik diyoruz. Yalnız kızlarda on yaşından önce adet olması da erken olarak, ilk adetin on yaşından önce başlaması da erken olarak değerlendirilmelidir. Kızlarda sekiz yaşından, erkeklerde de dokuz yaşından önce genital kıllanmanın ve koltuk altında kıllanmanın olması da erkendir. Erken ergenlik diyebilmemiz için bu bulgularla birlikte hormonal değerlerde artış olması ve kemik yaşının ileri olması gerekir. Çocuklarda psikolojik sorunlara neden olabilir. Onun dışında çok erken başlayan ergenliklerde, yani kızlarda altı yaşından önce, erkeklerde de sekiz yaşından önce ergenlik başlarsa özellikle e, bu hastalarda boy kısalığı gelişebilir. E, Çünkü ergenlikte ilk önce çocuklar hızlı uzuyorlar. Epifiz dediğimiz büyüme plakları hızlı kapanıyor. Yani ilkokulda sınıfının en uzunuysa lise yıllarında çocuk sınıfının en kısası haline gelebilir. Sporu çocuklarımızın hayatında öneriyoruz. Spor olunca daha sağlıklı oluyorlar. Obezite önleniyor. Obezite önlenince de erken ergenlik dolayısıyla önlenmiş oluyor. O yüzden spor her zaman çocuklarımızın hayatında olması gerekir. Bazı olgularda belli hastalıklara bağlı olarak erken ergenlik gelişebilir. Bunların arasında beyinden kaynaklanan kist, tümör, hidrosefali, nörolojik hastalıklar, böbrek üstü bezinde veya overlerde olan kist, tümör erken ergenliğe neden olur. Çoğunlukla kızlarda herhangi bir hastalık, altta yatan herhangi bir hastalık tespit edemesek de erkeklerde altta yatan bir hastalık olma oranı kızlara göre biraz daha fazladır. Özellikle iki buçuk kilonun altında doğan bebekler ve yardımcı üreme teknikleri kullanılarak dünyaya gelen bebeklerde erken ergenliği öbür çocuklara göre biraz daha fazla görmekteyiz. Tedavisi üç aylık enjeksiyonlar şeklindedir.